Arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte işte bir şeyler oynayacağız yani. Şimdi ilk önce top oynayacağız.
Ne kadar içmen gerekiyordu?
Siz topu göremiyorsunuz ama. Bir dakika durun. Bir dakika.
Şuna baksana.
Tamam.
Kuzey.
Ya.
Topu bırak.
Arkadaşlar, topu bırakmak zorundayım. Ee, başka bir şey yapacağız.
Bu şey hala işe yarıyor mu?
Test etmeden bilemeyiz. Son adam can çekişerek öldü. Bunu tekrar yapmak ister misin? Bize daha iyi bir fikir söyle. Lütfen.
Yani dışarı çıkıp başkasını mı arayacağız? Bu fırtınada kimse bir yere gitmiyor. O zaman geçmesini bekleriz. Tuvaletimiz kimse kalmayabilir.
Başka bir olmadığını istiyorum. Sizin neyiniz var çocuklar? Beylis bile saygı gösterdi.
Anam. Bir dakika bir daha. Lan. Bir daha. Lan. Bir şeyiniz var mı?
Öyleydi. Aynı zamanda hırsız. Taşları çalmıştı.
Senin gibi konum işareti kaptanı bir hırsız.
Hani bak bu ses yapmıyor.
O Beylis değildi.
Aynı Pars'ın
Doğru mu?
Hadi Clark, delilik tabii.
şey patileri gibi.
Emory hayır. Hadi ama Emory.
Ya. Bak şimdi. Bakın. Büyük top olsaydı ben yoksa o gökkuşağı gökkuşağı hareketini yaparım yani, tamam mı? Aa.
Biliyorum çok kötü. Herkes ölecek ama
Doydun mu?
Hiç özlemiyorum.
Bitirdim. Ağlamadılar.
Anlıyorsun artık. Tam olarak öyle. Bir büyük kozmik şaka. Poponuzdan kan aldıkları zaman siz de anlayacaksınız. Yeter artık. Yeter artık.
Evet.
Ağzındakini bitir, oynama. Öyle şeyler çok
Yardım çalışıyorum. Yardım etmeye çalışıyorum. Bu komik.
Kuzey, o
Geç oldu. Gidiyoruz. Hemen.
Uyumaya git hadi.
Yani.
Yürü.
Zamanımız gittikçe
Hadi ışığı kapatıyorum ve uyuyoruz.
Gezegene indiğimizden beri ne demek oluyor bu? Şu demek. Sayılı günleriniz kaldı. Hepimizin. Madem bunu biliyorsun, neden bırakıyorsun her şeyi? Ben değil. Sen bırakıyorsun. Yaptığın bütün... Kendine bu kadar yüklenmenin anlamı ne? Bütün, bütün bunları yaptın ve bana sakın sebeplerim vardı deme. Çünkü günün sonunda dünyanın sonu geldiğinde...